Şimdi maalesef maalesef dedim çünkü biraz böyle üzücü bir görüntü. Bir 7500 lira emekli maaşı alan bir vatandaşın röportajı sosyal medyada gündem oldu. O röportajı da sizle paylaşmak isterim. Sokak kedisinin röportajı. Bakın bir vatandaş 7500 lira aldığını söylüyor. Sonrasında da şu görüntüler ortaya çıkıyor.
Ne yazmışım ben buraya? Oku oku oku.
Okuyayım.
Oku.
Ben SGK emeklisiyim. 7500 TL aylık maaşım vardır. Şu anda kirada oturmaktayım. Yalnız yaşıyorum. Bakacak kimsem olmadığı için huzur evinde kalmak istiyorum. Ve bunun için İstanbul, İzmir, Bursa, Kocaeli ve Manisa illerinde başvuruda bulundum. Ay üzülmeyin lütfen.
Evet, tablo bu yani. Görüyorsunuz. Burada 7500 lira alan bir vatandaş kirada oturuyor. Kirasını da artık karşılayamıyor. Tek başına yaşadığı için de herhangi bir şey yapamıyor. Mecburen huzur evine başvuru yapmak durumunda kalmış. Yani öyle özel falan da değil ha. Yani devletin huzur evine başvuru yapıp gitmeye çalışıyor ve görüntü de bu. Biz burada hani konuşuyoruz, ediyoruz emekli maaşları meselesini, %25 konusunun nelere yol açtığını falan anlatıyoruz da işte tablo bu. Hayatın gerçekleri bu. Hatta bir kez daha bakın izleteyim. Bir kez daha izleyelim. Vatandaşın ne durumda olduğunu, yani şu hani deniliyor ya, Ekim olmayacak, Ekim'de bir düzenleme yapılmayacak, yıl sonuna bırakılacak diye. İşte Ekim'de düzenleme yapmayacağınız vatandaşlardan bir tanesi.
Çek oğlum çek. Ne yazmışım ben buraya? Oku oku oku.
Okuyayım.
Oku.
Ben SGK emeklisiyim. 7500 TL aylık maaşım vardır. Şu anda kirada oturmaktayım. Yalnız yaşıyorum. Bakacak kimsem olmadığı için huzur evinde kalmak istiyorum. Ve bunun için İstanbul, İzmir, Bursa, Kocaeli ve Manisa illerinde başvuruda bulundum. Ay üzülmeyin lütfen.
Yani tablo bu. Bugün bir tane paylaşım gördüm, biliyorsunuz bugün cumaydı. <clears throat> Yani tabii kıyas yapmak çok doğru değil ama hani en azından durumu anlatmak adına muhtemelen de emekli bir vatandaş paylaşmış. Bugün 27 bin lira alan imam cuma hutbesinde emekliye şükredin, 7500 lira alan emekliye şükredin diyecek falan diye. Gerçekten durum bu. Yani öyle bir duruma gelmiş vaziyetteyiz ki yani şükredin, sabredin, işte halledeceğiz diyen insanlar hiçbir şekilde Bu aklı veren insanların şükretmediği, sabretmediği herhalde, yani çünkü maaşlar onu göstermiyor, maaş göstergeleri onu göstermiyor. Bir dönem yaşıyoruz. Başkasına söylemek kolay, sen yaşa demek kolay, sen bu parayı al bu şekilde geçin demek kolay. Söz kolay yani, söylemek basit ama tabloda bu. Onu da söylemek lazım. Buraya da bir ek yapmak istedim. Peki, maalesef hani böyle oturalım da ajitasyon yapalım, İşte kendimizi acındıralım, bakın tablo kötü diye anlatmıyoruz. Gerçek bu yani. Gerçek olduğu için bunu anlatıyoruz. Bunun görülüp bir çözüm üretilmesi için bunu yapıyoruz. Vatandaş için bir ay bile çok önemli. O yüzden 2-3 ay, 3-4 ay bekle demek ne kadar mantıklı.